Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin akşamı güzel ve huzurlu geçiyordur. Bugün sizlerle desteseç açılım gerçekleştireceğim. Bugün hangi videom olur tam bilemiyorum ama yüksek ihtimalle gene akşam ve gece saatlerinde yüklenmiş olacaktır. Konumuz niyet ettiğiniz kişi sizi nasıl bir insan olarak görüyor? Hem fiziki anlamda hem karakteristik anlamda iki açıdan da yorumlamaya çalışacağım bir açılım olacak. İki adet destemiz var. bir ve iki olmak üzere seçebilirsiniz. İlk gözünüze çarpan desteği seçebilirsiniz ya da objesinden de seçebilirsiniz. Gerçi bu tarz konsept açılımlarda hangisinin kendinize uygun olduğunu dinleyerek de zaten anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Tüm ilişki tipleri için uygun. Siz her kim için niyet ediyorsanız o insanın gözünden siz nasıl bir insansınız bunu elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Şimdi ben ilk desteği seçenlerle hemen bir başlamak istiyorum. Birinci deste için siz niyet ettiğiniz kişinin gözünde karakteristik anlamda öncelikli olarak nasıl bir insansınız? Şimdi değnek dokuzlusu enerjisiyle burada başladık. Biraz sizi savunmada bir enerjide, hayata karşı bir takım yorgunlukları olan, belki kendi hayatını kendi kazanmış, belli savaşlar vermiş ve belli mücadeleler vermiş biri olarak görüyor öncelikle. Para ikilisi. Kendi hayatınızı kendiniz idame ettiriyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu tek başınıza kazanç sağlamak olabilir. Tekil bir hayat yaşamak olabileceği gibi bir aileyle veya başkalarıyla bile yaşıyor olsanız hayatın belli meşgalelerini ve belli koşturmalarını sizin kendiniz yaptığınızı düşünüyor bu insan sizin. Şimdi direkt olarak spesifik bir adalet kartımız gelmiş zaten burada. Bu insan sizin oldukça adil bir birey olduğunuzu düşünüyor olabilir. Hayatın sıkıntılarını çok sizin konsantrasyonunuzu fazla bozmadığını ya da sizi yolunuzdan çok saptırmadığını, daha büyük oranda düşünecek olursak da sizin karakterinizi pek değiştirmediğini düşünüyor. Yani her zaman insanlara nasıl davranıyorsanız gene öyle davranıyorsunuz. Stresli zamanlarda olsa ya da işte iyiyken de aslında aynı bir insansınız. Kötüyken de, kötü zamanlar geçirirken de gene insanlara davranış biçiminiz, adaletli tavrınız hiçbir zaman sizin değişmiyor olabilir. Bu karşı taraf için en belirgin, yani belirleyici karakteristik özelliklerinizden bir tanesi olabilir. Tabii ki kader çarkı ile beraber kendi hayatını kendi yazıp çizmek isteyen, kendi hayatında aslında etkin bir rol oynayan bir birey olarak görüyor bu insan sizi. Hani belki siz kendinizi bu şekilde görmüyor olabilirsiniz ama karşı tarafa göre hayatınız üzerinde bir yetkiniz var.
Kaderci bir insan da olabilirsiniz aynı zamanda, kadere inanan, hayat, hayattaki olaylardaki kadersel örgüyü düşünen, sorgulayan ya da ona göre hareket etmek isteyen bir insan da olduğunuzu düşünüyor olabilir aynı zamanda bu kişi sizin. E, yeni sayfalar açmayı seven, yeni fikirler geliştirmeyi seven, yani çok böyle geçmişe takılı kalmayan ama bu geçmiş ilişkilerden ziyade ne geçmiş fikirler. İşte beş yıl öncesinin tecrübesi, beş yıl öncesinin düşünceleriyle de hala geleceğini şekillendirmeye çalışmayan, çünkü burada bir prens enerjisi var, genç bir enerji var. Ya sizin bir şekilde çağa ayak uydurduğunuzu düşünüyor eğer yaşça çok olgun bir bireyseniz, genç yaşlardaysanız zaten bu kart bunu da yansıtıyor olabilir. Ama yeni ve taze fikirler üretebilen bir kişi olduğunuzu düşünüyor bu insan sizin. Çok dengeli, adaletli biri de olabilirsiniz ama bir o kadar da kılıcı keskin. Yani bir haksızlık durumu olduğunda e, kesip biçen bir yanınız olabilir. Belki bu kişiye karşı yumuşak davransanız da sizin bu insan normal yaşantınızda daha keskin bir adaletiniz olduğunu, daha keskin bir kılıcınız olduğunu da aynı zamanda düşünüyor olabilir. Ama olayları iyi değerlendiren biri olduğunuzu düşünüyor. Yani yorumlama yeteneğinizin iyi olduğunu düşünüyor olabilir. Sebep sonuç ilişkilerini iyi kuruyor olabilirsiniz siz. Bu insan sizde bunları fark etmiş olabilir. Ama kesinlikle güçlü bir karakter olarak görüyor. Belli yorgunluklarınız olsa da birçok zorluğun üstesinden gelmiş ve daha da gelebilir biri olduğunuzu düşünüyor. Hep hayata sıfırdan başlayan biriymişsiniz bu insana göre siz. Yani ne yaşanırsa yaşansın böyle sıfırdan, tamam ben buradan alacağım dersi aldım deyip tekrar sıfırdan yeni bir hayata başlamaya hevesli biri oldunuz. Yani işte o kader çarkı, sürekli olarak yeni bir döngüye başlayabilmek, hayatta kalabilmek ya da hayatın akışında yeni sayfalar açabilmekle ilgili bir yanınız olduğunu düşünüyor bu kişi sizin. Genelde yanlış seçimler ve yanlış durumlarla karşılaştığında kendini suçlayan bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani e, karşınızdaki insanları suçlamak yerine daha çok kendinizi suçlayan bir yapınız olduğunu, hatta bazen kendinizi biraz fazla feda ettiğinizi, özellikle de bu geçmişteki yorgunluklar ve aldığınız yaraların sizin biraz kendinizi fazla feda etmenizden kaynaklı olmasından dolayı olabilir. O sebeple yanlış seçimler yaptığınızı da siz düşünüyor olabilirsiniz ama gene de çok cesur. Hani ilerlemekten korkmayacak. Gene de seçim yapmaya devam edecek. Yani mesela atıyorum aşk hayatını çok geçmişte yanlış seçimler yaptığınızı düşünen biri olalım. Gene de seçim yapmaya devam etme cesaretini gösteriyorsunuz. Ya da işte iş alanında olabilir. İnsanlarla hayatta dost seçmekle ilgili olabilir mesela. Yanlış seçimler yaptığınızı düşünseniz de bazı noktalarda gene de seçim yapmaya, cesaretli olmaya, adım atmaya karşı bir cesaret ve kararlılık var. Yani sizde aslında en belirgin gördüğü özellik karşı tarafın bu gibi gözüküyor. Ne olursa olsun sıfırdan başlayabilen biri, Ve e, yanlış seçimler yaptığını düşünüp kendini suçlasa bile seçim yapma cesareti göstermeye devam eden bir insan. Yani cesur, güçlü, sıfırdan ve yeniden başlayan ve adaletli biri olarak tanımlıyor karşı taraf sizi e, karakteristik özellikleriniz açısından. Ve her şeyi bildiğinizi düşünüyor. Değişimlere çok iyi ayak uydurabiliyorsunuz. Bu insanı bu birazcık etkilemiş anladığım kadarıyla. Yani kendisi hayatında büyük ölçekli bir değişim geçirip daha belli bir süre sonra çok kendi hayatını zor toparlıyorsa veya hemen hayat akışına adapte olamıyorsa siz değişimlerden geçebiliyorsunuz. Birazcık doğal yapınızda da bu olabilir. Ne yapmanız gerektiğini sanki hep biliyor gibisiniz. Yani büyük bir kriz yaşadınız diyelim ki ama hayatınıza devam etmeniz gerekiyor. Bu insan size dışarıdan baktığında nasıl devam etmeniz gerektiğini çok bilen bir halde sanki devam ediyormuşsunuz gibi bir izlenim alıyor. Yani belki siz iş dünyanızda o anda hiç öyle olmayabilirsiniz ama bu kişi sanki hep bir şeyleri biliyor gibi. Yani hiç böyle bir tedirginliği yok gibi düşünüyor sizinle ilgili açıkçası. Biraz bir Neptünyen bir etki de var burada. Hayalci olabilirsiniz. Hayatı seven bir yanınız olabilir aynı zamanda. Hayatı tutunmayı seven bir karakter de olabilirsiniz. Yani en bariz karakteristik özelliğiniz bu şekilde gelmiş. Sezgileriniz de bir noktada güçlü olabilir. Ama daha çok hayatı nasıl yaşaması gerektiğini doğal bir içgüdü olarak bu insan sanki biliyor diyor sizinle ilgili. Enerjinize bir bakalım. Bu insana çok böyle memnun edici, tatmin edici bir enerji veriyorsunuz. Sizinle paylaşım yapmak, konuşmak, iletişim kurmak, nasıl şeyler yaşıyorsanız bu insanı çok memnun ediyor. Burada bir keyif alma enerjisi söz konusu ve ciddi anlamda da bu kişi için aslında çok güzel fırsatları da sembolize ediyorsunuz. Yani sizden algıladığı enerjiye baktığımızda da bolluk, fırsat, bereket, yani belki onun için güzel bir fırsatsınız ya da kendi hayatınızda aslında değeri ve kıymeti bilinmesi gereken önemli bir kişilik olduğunuzda bu insan sizin düşünüyor olabilir. Şimdi fiziksel anlamda zaten çok bariz, belli başlı özelliklerinizden bahsetti bu kişi. Tabii ki değnek dokuzlusu açan karttı açılımınızı. Biraz savunmacı bir enerjiniz de var. Yani böyle çok kapıları açık bir insanda değilsiniz. Aynı zamanda biraz böyle geri planda kalmayı seven veya herkes hayatını almayı sevmeyen bir yanınızda var gibi gözüküyor. Şimdi karakteristik olarak bu özelliklerinizden bahsetti. Bu insan sizin fiziki özelliklerinize de bir bakalım. Fiziki olarak çok donanımlı buluyor sizi ve çok yeterli buluyor. Yani yaşınız her neyse, atıyorum genç bir yaş grubundaysanız genç ve dinamik gözüküyorsunuz. Ya da işte olgun bir yaştaysanız da e, fiziki görünümünüz de öyle. Yani her şey bu insana göre çok düzgün, yerli yerinde olması gerektiği gibi. Ama burada biraz dinamik bir enerji var. Zaten e, karakteristik özelliklerinizde de genç bir enerjiden bahsetmiştik. Yani genç görünümlü, canlı görünümlü, dinamik görünümlü bir fiziki yapınız olabilir.
Azize biraz gizemli ama e, ilgi çekici. Azize kartında bir çekicilik vardır biliyorsunuz ama Azize tabii ki çok fiziki özelliklerini ön plana çıkartan biri olmasa bile bir çekim alanı, bir aura alanı vardır erkekler tarafından. Karşı tarafta sizin fiziksel özelliklerinizi biraz böyle bir enerji olarak tanımlıyor olabilir açıkçası. Hep gelişim var. Yani sizi çok böyle e, sanki bu insan sizin fiziksel olarak tamamınız, yani bütünsel bir beğenisi var daha çok gibi gözüküyor. Çok böyle ayrım yapmıyor gibi gözüküyor bu desteği seçenler için. En çok sizi biraz doğurgan görüyor olabilir. Yani bu kişiye verdiğiniz etki aslında. Hani parça parça bakmak yerine dinamik bir etki vermeniz. Hani bütünsel baktığında bu insanın hoşuna gidiyor olmanız. Gerçekten bu insana göre sizi böyle doğurgan, bereketli, gelişime açık, genç, dinamik, canlı bir sanki görünüm veriyorsunuz. Yani sürekli benzer şeyler gelmiş açıkçası. Biraz anaç özellikler var. Doğal olarak da dişisel yanlarınızı, yani fiziksel olarak siz de, siz de dişisel özelliklerinizi e, beğeniyor olabilir bu kişi. Yani feminen yanlarınızı beğeniyor olabilir fiziğinizde. Bunları bu şekilde de alabilirsiniz aynı zamanda. Hatta bazen sizin e, üzgün halinizi, yani sizin her halinizi beğeniyor. Özellikle de yüz ifadesi olarak mesela bir şeye üzüldüğünüzde, e, demoralize olduğunuzda, keyfiniz kaçtığında sizin niyeyse bu tarz bir yüz ifadenizi beğeniyor. Bu insan biraz mağrur, ağırbaşlı, çok kendi halinde ama bunun da bir çekiciliği var sanki. Yani bu insan sizin daha çok bu hallerinizi beğeniyor. Değişik bir aslında beğeni tarzı var gibi de gözüküyor niyet ettiğiniz kişide. Yüz ifadeleriniz zaten bu kişiyi çok fazla etkiliyor. Yani dediğim gibi oradaki aslında fiziksel özelliklerinizde sadece görsel olarak değil, bunun verdiği etkiye, etkiye daha çok karşı taraf burada vurgu yapıyor. İşte yüzünüzün detayları değil de yüzünüz, yüz ifadenizin bu insanda yaratmış olduğu etki ya da e, proporsiyon olarak bedeninizin işte dinamik bir ya da doğurgan bir etki vermesi ya da dişil yanlarınızı, feminen özelliklerinizi, bölgelerinizi beğenmesi gibi. Biraz bu tarz etkiler var bu desteği seçenlerde fiziksel olarak ama bakışlar da çok ön planda. Yani bir vücudun tamamı boydan, bir de bakışlarınız çok ön planda gözüküyor burada. Ya bu insan sizin enteresan bir şekilde arkadaşlar üzgün olduğunuz ya da bir dönüşümden geçtiğiniz, yani çok böyle aslında güler yüzlü olmadığınız zamanlardan etkileniyor. Nedense bilemiyorum. Bu kişiye böyle derin hissettiriyor olabilirsiniz veya böyle zamanlarda geçtiğinizde, zamanlardan geçerken daha yüz ifadelerinizde bir anlam görüyor olabilir bu insan sizin derin bakışlar, o simanız. Bunlardan niyeyse etkilenen bir hali var ve gizemli buluyor bu insan sizi. Yani size şöyle bir bak bakıldığında Sizi çok iyi tanımayan bir insan ne demeye çalışıyorsunuz? Kafanızın arkasından neler geçiyor? Hangi hissiyatlar, istekler, arzular içerisindesiniz? Hemen ilk bakışta anlaması kolay değil. Ee, burada da zaten bir azize enerjisi vardı. Yani biraz gizem, bakışların ardını herkes çözemez ve bu bu karşı tarafa oldukça çekici geliyor gibi gözüküyor. Ve içinizde yüksek bir potansiyel enerji, belki yüksek çekici bir insansınız aslında veya enerjiniz yüksek. Ama bunu siz dışarıya çok yansıtmadığınız için bu yansıtmadığınız enerji de sanki sizden böyle her an çıktı çıkacakmış gibi. Hani içinizde çok dolu bir enerji varmış da bunu bir serbest bıraksanız ortaya çok büyük bir enerji çıkacakmış gibi hissediyor. Bu kişi içinizde yoğun bir enerji, yoğun bir çekim alanı olduğunu düşünüyor. Ama bunu bu kadar yansıtmayıp da bu kişinin algılıyor olması da ekstradan bu insan bu insanın sizde beğendiği bir özellik olabilir. Bu destede dediğim gibi birazcık feminen detaylar var. Belki ince bel detayı olabilir, narin fiziksel özellik olabilir, genç görünümlü bir fiziksel özellik olabilir. Daha böyle feminen dediğimiz kadınsı özelliklerinizi ve bedeninizdeki kadınsı hatları bu insan sizin zaten beğeniyor çok net bir biçimde. Fiziksel anlamda. Zaten size çekim duyan biri gibi gözüküyor bu insan. Yani karakterinizi güçlü buluyor. E, zaten verdiğiniz enerjide de bir memnun olma enerjisi vardı. Doğal olarak da hem karakterinizi hem de bu çekim alanınızı ve bu çekim alanında da böyle bir gizem oluyor olmasını ekstra olarak zaten bu kişi beğeniyor gibi gözüküyor. İlk deste için bakalım şöyle başka bir detay var mı? Bu insan sizin renk kullanımlarınızı da mesela çok beğeniyor olabilir. Böyle soft renkler kullanıyorsanız özellikle fazla dikkat çekmeyen ama silik de değil. Yani kendinize has gerçekten dikkat çekici özellikleriniz var ama bunlar çok geri planda değil, çok sakladığınız şeyler değil ama özellikle göze sokulmayan, özellikle göz önüne serilmeyen durumlar, işte soft renklerde giyinmeniz ya da çok belli bir yeri, bölgeyi ön plana çıkartmamanız bu insanın dikkatini çekiyor gibi gözüküyor aynı zamanda. Evet, ilk deste için söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin niyet ettiğiniz kişi sizi fiziksel ve karakteristik anlamda nasıl buluyor?
Kupa dokuzlusu. Burada çok fazla gözüne hitap etme durumu var ya da karakteristik anlamda hani sizin tavrınızdan, halinizden, edanızdan çok fazla memnun ve tatmin olan, bu kişiye haz duygusu, tatmin duygusu, mutluluk duygusu çok fazla hissettiren biri olabilirsiniz. Tabii ki aynı zamanda siz de hayattan tat almayı seven kişiler olabilirsiniz. Bu size anlatan bir kart olduğu için kupa dokuzlusu enerjisi. Yani nelerden keyif aldığınızı bilen biri olabilirsiniz. Bu keyif aldığınız şeyleri yapan bir insan olabilirsiniz. Ama sanki ona verdiğinizde böyle yüksek bir enerji var. Sizi kendi beklenti ve istekleri için mücadele eden, çatışmaya girebilen ya da kendi hakkını savunabilen, daha çok mücadele eden biri olarak anlatıyor bu insan. Burada kupaların enerjisi gelmiş biraz. Kupa dokuzlusu, kupa kralı. Yani siz biraz böyle keyifçi bir tarafınız var açıkçası. Şimdi ikinci desteği seçenlerde bu insan sizin biraz böyle insana kendini hoş hissettiren ya da yapmaktan keyif alan şeyleri yapan biri olduğunuzu düşünüyor. Yani böyle özellikle duygular, duyguları yaşamayı seven ya da sizi mutlu eden şeyleri yapmayı seven bir karakter olabilirsiniz. Özellikle de Kupa Kralı enerjisiyle geldiğiniz için duygularınızdan bir o kadar da emin biri de olabilirsiniz. Yani iç dünyanıza hakim, birçok duygu ve ruh halini tanıyıp anlayabilen ve bunların ne olduğunu tanımlayabilen, bu konularda aslında olgun biri olduğunuz veya güçlü yanlarınız olduğunu düşünüyor bu insan sizin. Kupa dörtlüsüyle gelmiş ancak. Yani biraz arada bir sıkılganlıklarınız, demoralize olmalarınız, çok böyle istediğiniz gibi olmadığında keyfiniz, tadınız kaçan biri olabilirsiniz. Belki hiç böyle değilsiniz ama bu insan sizi birazcık böyle tanımlıyor. Çünkü biraz keyifçi bir tarafı var onun diyor. E, bu illa böyle hayattan tat aldığınız şeyler de olmayabilir. Belki ikili ilişkilerde de çok böyle beklentileriniz karşılansın istiyor olabilirsiniz. Buradaki beklenti böyle maddi beklenti gibi vesaire değil. Yani belki keyifli zaman geçirmek, belki keyifli sohbet. Hani bunları önemseyen biri olabilirsiniz. Buralarda biraz böyle çabuk demoralize oluyor. Çok beklediğiniz gibi olmadığında keyfiniz kaçıyor. İstediğiniz o doygunluğu e, tam alamayan biri de olabilirsiniz zaman zaman. Bunlara önem verdiğinizi düşünüyor yani bu insan sizin, biraz kupaların enerjisi var çünkü burada. Ama hani e, emek veren de biri olduğunuzu, yani böyle bir şey yaşamak istiyorsanız kendi hayatınızda da ikili ilişkilerde de bunun için emek veren, tohumlar eken biri olduğunuzu, hatta belki bir takım beklentileriniz de olabilir hayattan. Bir para yedilisi enerjisi gelmiş çünkü. Değnek beşlisi var merkezimizde. Belki fikirleriniz çok güçlü olabilir. Yani sizi böyle herhangi bir insanın kendi fikrini hemen benimsetmesi kolay biri olmayabilirsiniz. Şimdi her konuda belli fikirleriniz olabilir ya da kendi fikrinizi savunmaktan çekinmeyen bir insan olabilirsiniz.
Çünkü değnek beşlisi kartına farklı fikirler çatışıyor aslında aynı zamanda. Yani kendi fikrinizi söylemekten çekinmiyor olabilirsiniz. Çok kolay bir ideoloji, bir felsefeye hemen biri sizi adapte edip hani uyum sağlatamaz olabilir. Burada biraz güçlü ve sert yanlarınız olduğunu düşünüyor bu insan sizin. Daha çok böyle kupaların ve değneklerin enerjisini veriyorsunuz zaten. Yani su veya ateş grubu biraz daha haritanızda baskın bir birey olma ihtimaliniz de yüksek. Fırsatları görebilen biri olduğunuzu da düşünüyor. Belki duygusal fırsatları, belki hayatta sizi mutlu edecek fırsatları kendisine kıyasla bu kişi daha iyi görebilen, daha iyi yakalayabilen bir birey olduğunuzu düşünüyor. Kupa Kralı'nın enerjisinde bazen bir psikologluk da vardır. Yani insanlar bu kişiyle konuştuğunda kendini iyi hisseder. İçsel karışıklıkları son bulabilir. Tavsiye verme konusunda özellikle ilişkiler ya da hayatla ilgili tavsiyeler vermek konusunda da iyi buluyor olabilir sizi bu kişi. Hani kendi iç dünyanız net olduğu için, neyi sevip neyi sevmediğinizi bildiğiniz için bu konularda karışıklık yaşayan bir insana da iyi gelebilme özelliğiniz olabilir. Çünkü burada bir kral mertebesine gelmiş bir durumunuz söz konusu bu insana göre. Ama işte sizde biraz enerji düşmesi var arkadaşlar. Çünkü kupaların enerjisinin olduğu yerde, zaten suyun enerjisinin olduğu yerde yükselişler de var. Hali hazırda alçalışlar da var tabii ki. O yüzden enerjinizin düştüğü, böyle demoralize olduğunuz, keyifsiz olduğunuz, bazen belki biraz melankolik olduğunuz dönemler kesinlikle olduğunu düşünüyor bu insan. Hatta siz gerçekten dolunayın enerjilerinden etkilenen bir birey olabilirsiniz. Yani enerjilerden etkilenen bir insan olabilirsiniz. Haliyle bazen çok mutluyken bazen daha keyifsiz bir enerjide geçen biri olduğunuzu düşünüyor açıkçası. Özellikle aşk ve ikili ilişkiler konusunda biraz mücadeleci bir yanınız var. Bir korku duyduğunuzda, bir kaygı duyduğunuzda veya egonuz aktif olduğunda hani korkup kaçmak yerine daha çok siz biraz böyle mücadele etmeyi seçiyorsunuz. Özellikle de karşınızdaki insandan şüpheleniyorsanız, gizli bir aşk durumu olduğunu düşünüyorsanız daha çok agresifleşiyor olabilirsiniz hatta. Böyle bir durumunuz var. Dikkat çekici, tensel ve cinsel konularda gerçekten dikkat çekici biri olduğunuzu, aynı zamanda da birazcık dikkat çekmeyi seven de biri olduğunuzu yalnız düşünüyor. Yani ikinci deste biraz şöyle geldi. Hayatın bir aşk, tutku, hobiler, e, hayatın keyif veren şeyleri, güzelliklerine düşkünlük var burada açıkçası. Yani sizi birazcık bu tarz bir kişilik olarak tanımlıyor. Farklı olduğunuz yanlar da var. Dikkat çekmeyi sevdiğiniz durumlar da var. Dikkat çektiğinizde düşünüyor zaten aynı zamanda bu kişi. Yani bir cazibe alanınızda olabilir aynı zamanda.
Biraz gizemli buluyor veya siz gizemli olmayı bazen seviyor olabilirsiniz. Yani hayatınızda böyle hep bir şeyleri başlatıp bir şeyleri bitirebildiğinizi düşünüyor bu insan. Sizin işte hoşunuza giden yere sevdiğiniz, tutku duyduğunuz, istek duyduğunuz bir şeyi çok rahat başlatıp hevesiniz kaçarsa ya da işte istemezseniz bitirebiliyorsunuz. Bu böyle çok umarsızca değil ama bunlara önem veren birisiniz. Yani sizin için bir şey istemek, tutku duymak, beğenmek, ilgi duymak önemli. Böyle tutkusuz, hevessiz, isteksiz, <clears throat> özür diliyorum, çok bir şey yapamıyor olabilirsiniz. Yapmayı sevmiyor olabilirsiniz yani. Evet, burada bir Mars enerjisi var. Bu ikinci desteği seçenlerde birazcık ateş elementi taşıyorsunuz gibi gözüküyor. Koç, Aslan, Yay. Biraz böyle agresiflik ya da mücadele, çatışmaya girmekten korkmamak, istek ve heveslerin peşinden gidebilmek gibi kendini daha çok mücadeleyle, fikirlerini ortaya koyarak, yani kaçmayarak ifade eden bir tarz çıkıyor burada açıkçası. Ama su elementi de var, yani suyun o e, gelgitli hali, zaman zaman gizemli oluşu, su ve ateş çok baskın hissettirdi bana burada açıkçası. Bu insan sizi birazcık böyle algılıyor gibi gözüküyor. Yansıttığımız enerjiye bir bakalım ama bu insana çok mutluluk veriyorsunuz. Bakın zaten açılış kartımız Kupa dokuzlusuydu. Yani keyifli hissettiriyorsunuz, mutlu hissettiriyorsunuz. Sizde, sizin enerjiniz bu insana böyle geliyor. Siz bu insan için biraz mutluluğu, keyfi, neşeyi de ifade ediyorsunuz zaten. Sizi açık bir karakter olarak da görüyor ya da hani ona karşı kartlarınızı açık oynuyor olabilirsiniz. Ne hissediyorsanız öyle davranıyor olabilirsiniz. Yani bu insan sizi bir şey seviyorsanız seviyorsunuz, sevmiyorsanız da sevmiyorsunuz. Yani burada hiçbir ikilem yok. Zaten Kupa Kralı'nda o eminliği veren bir insan vardır. Ya da o anda hevesiniz varsa var gibi gözüküyordur, yoksa da zaten yok olduğu da bellidir. Yani hiç rol yapmayan biri de olabilirsiniz. Böyle bir verdiğiniz enerji ve etki de var bu insana karakteristik anlamda. Zaten belirleyici özelliklerden bahsetti bu kişi. Şimdi bir de fiziksel anlamda bakalım. Yıldızlar. Çok güzel geldi. Bayağı beğeniyor bu insan sizi. Şimdi siz biraz etkilemeyi seviyorsunuz bence. Çünkü karakteristik olarak da çok benzer bir şeyden bahsetmişti. Görsellikte de bir yıldızla kulenin yan yana gelmesi biraz fazla etkileyici, hatta sarsıcı bir güzellik. Yani cinsel anlamda da bu insan size bayağı çekiliyor olabilir. Çok cazibeli, çok etkileyici buluyor olabilir yüksek ihtimalle. Bazen gerçekten sert enerjilere geçiyorsunuz ve bu enerjilere geçtiğinizde de bu insan sizden biraz ürküyor da olabilir açıkçası. Bakın değnek kraliçesi geldi. Ateş elementi gene Koç, Aslan, Yay burcuna mensup bir kişi olma ihtimaliniz çok yüksek. Yani hem bazen çok eril bir enerji veriyorsunuz. Fiziksel anlamda bu kişi güçlü, atak, çevik.
Sürekli hareket halinde ve her an hareket alabilir gibi. Bazense tamamen bir değnek kraliçesi. Bu da aslında harekete geçmekten ziyade bir anlamıyla da harekete geçiren bir enerjidir. Yani karşısındaki insanı hareketlendirebilen, işte çekebilen, e, bu cazibe olarak olabilir, motive etmek olarak olabilir. Karşı tarafı canlandırıcı ve harekete geçirici bir fiziksel özelliğiniz, yaydığınız bir ateş elementi enerjisi olduğunu düşünüyor zaten bu insan. Sizi bayağı bir aktif, hani içinden ateş fışkıran biri gibi algılıyor gerçekten fiziksel olarak. Çok beğeniyor. Yani fiziksellik bayağı yoğun geldi. Burada zaten bir yıldız kartıyla açılış yaptık. Özellikle de e, bedeninizin üst bölgesinde bu insan sizin çok beğeniyor olabilir. Enerjinizi de aslında en çok beğendiği şey enerjiniz. Yani görüntünüz ne olursa olsun burada zaten bir cazibe, bir enerji, bir ateş elementi var. Ama onun haricinde fiziksel baktığımızda da gerçekten bu insan sizin zaten her şeyinizi beğeniyor gibi gözüküyor ama ekstra olarak biraz daha üst bölgelerinize daha çok çekiliyor olabilir. Evet, yani burada biraz göğüs detayı çıktı açıkçası. Göğüs ve vücudun üç bölge, göğüs, saçlar. Yani böyle zaten hani cazibe yaratacak durumları da çok fazla beğeniyor gibi gözüküyor. Değişik bir masumiyetiniz de var. Yani bir insanı her şekilde çeken bir enerjiniz var. Bakışlarınız bazen çok masum. Hani karşınızdaki insanı harekete geçirecek şekilde. Bazen siz kendiniz çok işte harekete geçen birisiniz. Böyle atak, saldırgan ama hani böyle agresif saldırganlık değil ama yani böyle bir enerji alıyor sizden bu insan açıkçası. Özellikle de biraz ikinci desteği seçenler zaten kendini beğendiği özelliklerini biraz dışarıya sergiliyor gibi gözüküyor. Yani kıyafet olarak da, görsellik olarak da dekoltede kullanan biri gibi gözüküyorsunuz. Bu desteğe uyumlananlar biraz bu şekilde gözüküyor açıkçası. Bacak ve göğüs dekoltesi kullanıyorsanız da bu insan dekoltelerinizden de etkileniyor olabilir açıkçası. Ya zaten o yani elini kolunu nasıl koysa bile, nasıl giyinse bile bir işte etkisi var benim üzerimde diyor. Yani daha çok aslında böyle bir enerji var burada. Bu insan sizi fiziksel anlamda bayağı bir beğeniyor. Karakterinizi de zaten hani bu şekilde anlattı. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Umarım dinlediğinizde sizin için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda da tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.